Arkadaşlar, bugün Minecraft çekeceğiz. Arkadaşlar, ben Minecraft'ı şey yaptım, geri sildim, bir daha yükledim. Öyle arkadaşlar, siz Barolo'yu biliyorsunuzdur. Yani Barolo gibi hani Babi 1545 var ya. 1545 Kardeşler Dünyası diye yaptım adını. Ama var ya, bir canlı yayın açmışım. Canlı yayını açtım, tam bitirecektim, video silindi arkadaşlar. 4 tane canlı yayın açtım. Netherite kasma, elmas kasma, bir de zümrüt kasma. Bir zümrüt, yani köylülerden zümrüt alıyorduk bayağı. Şöyle iki şalkır dolusu şöyle bloktan vardı. İki şalkır dolusu elmas şeyden vardı, bloktan. Bir de netherite bloklardan vardı iki şalkır. Arkadaşlar, ben bu arada karakterimi birazcık şekillendirdim. Eline robot kol, bileklik, şöyle maske falan koydum. Gözlerini bembeyaz yaptım. Herobrine gibi. Herobrine 1545 yaptım adını. Bak, 1545 kardeşler server yaptım adını. Ve arkadaşlar, buzlu dağın içinde, buzlu dağı da ben yaptım. Karlarla kapladım. Arkadaşlar, ben burada videoyu durdurayım. Devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odaya yine birisi girdi. Arkadaşlar, bu arada yanlışlıkla çıktım. <laughs> Bir dakika girse. Hadi lan ha. Tamam. Arkadaşlar, 98 level bu arada. Küremi canı azalmış. Arkadaşlar, bayağı kum kastım bu arada. Şöyle bir tahtım var arkadaşlar. Tabi netherite'leri en sona göstereceğim. Bir kedi bir köpeğim var. Bunun adı Pofuduk, bunun adı Tyler. Ay, şöyle arkadaşlar, zümrütleri bir göstermeyeyim. Ağzınız açık kalmasın. Daha bir göstereyim. İlk ikileri bunlar. İlk ikileri aynı. Arkadaşlar, hani şeyde kolay ananı yanlışlıkla. Arkadaşlar, hani köylülerde zümrütler kolay kasılıyor ya. Mesela 32 çubuğa bir zümrüt alıyorsun. Ben onu şey yapıyorum. Zombiye çevirip geri iyileştiriyorum. Bir çubuğa iki zümrüt veriyor. Bana öyle oluyor. Ama lan çıkmıyor ki. Böyle. Elmasları hiç göstermeyeyim. Kas kas götüm çıktı. Netherite'ler de böyle. Netherite'ler biraz kolay çıktı ya. Netherite'ler biraz kolay çıktı ama şu sırası yok. 1, 2, 3, 4 tanesi yok. Onu dolduracağım.
Şurada eltralarım var. Şu iki sandık, şu ikileri. Kaç tane sandık var? 9. 9, var bir ya 15-16 tane. Arkadaşlar da burada hani 1.20'de yeni gelen zırhlara desen basıyoruz ya. Burada da şekilleri var. Yani lapis yaptım, zümrütle yaptım, altınla yaptım, başka redstone'la yaptım, elmasla yaptım. Ama en iyisi buydu. Sete bak ya. Bu cehennem seti diyorum ben buna. Kırmızılısını. Cehennem gibi aynı maşallah. Burada bir tane atım vardı arkadaşlar. Sağ olsun. Neydi lan adı? Arkadaşlar doğru yani şeyde yapmıştım. Oğlum battım lan, dur. Şuraya şey yap. Şurada atım vardı. İskelet geldi öldürdü. Bir tane de koruma şeyim vardı. Kardan adam korumalarım. Onu da sağ olsun creeper patlattı. Mahvettiler. Arkadaşlar giriş şöyle zıplıyorum. Ben daha göstereyim mi direkt? Dur bir. Ananı avradını. Arkadaşlar şurada bir demir farmım var. Demirler kolay kasılıyor. Demir farmım var. Altta köyler zaten sesleri de gelir. Kaç stack birikmiş lan? Hiç bakmıyorum. 4 stack artı 22. Güzel. Arkadaşlar arada bir dışarıda spawn olduğu için şuraları hep düğme koydum. Baksana hep dışarıda spawn oluyor. Kriz geçirdim. Arkadaşlar daha bu uzaktan göstereyim. Küçük bir yerden gözüktü. O büyük dediğiniz yer de küçük tam. Daha benim en büyüğü var. Bismillah. Böyle. Full böyle kaplı etraf. Onu de yana doğru da götüreceğim. Arkalarına da yapabileceğim mi bilmiyorum. Arkadaşlar bende bir tane elitra olmaz. Evet. Kırılmazlık. Tamir. Göstereyim mi? Şöyle. Çok ses çıkıyor bu arada şarkıdan. Sesimi de duyamayabilirsiniz. Ananı çakıldım. Lan dur. Üstüne bir konsam. Hı. Kondum. En üste çık. Arkadaşlar bu dağın en üstü neresi lan? Şurası herhalde. Evet tam ha, burası. Arkadaşlar ben bir eve gideyim. Şu yağmuru bir dindirek. Hoşuma gitmedi. Şimdi Creeper girer. Sinir krizi geçiririm. Aman avradım.
Gelmiyor Ali. Tyler. Altına üstümdesin lan. Ağzına vuracağım şimdi. Yani ölmeni istemiyorum da. Ananı avradı. İşte tam örümceklerden kriz geçireceğim. Hadi çaktım. Abi direkt şu Eltra'yı giy. Ana dur dur. Ananı avradını işte. Bundan bahsediyordum. Arkadaşlar ben bir şurayı düzelteyim, geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar yukarıdan birkaç kar bloğu söktüm. Yani iki istek işte. Ne anlıyorsunuz? İki istek kar bloğu aldım şalkırlardan. Orayı düzelttim de taş bloğunu bulamadım. O yüzden biraz yarısı yani içerisinin bir yeri boş kaldı diyelim. Şimdi biz bu bölümde ne yapacağız onu ben de bilmiyorum. Evi tanıtayım, server tanıtayım diye. Ölüyordum bu arada. Çok kasmasının nedeni şu dağ yüzünden. Şu an beta'da oynamıyorum. Beta oynayanlar kasmıyormuş. Ben düşük telefonla oynadığım için birazcık kasar. Zombi ölmüş. Ha bak spawn oldu demir golem. Yan lan, yan lan, yan lan, yan lan. 41. Kaç gelecek? 40, 43, 44, 45. Uy güzel. Arkadaşlar biz bunu açtığımızda 20 değil miydi? Bak. 20'de yükselmiş. Yine geldi. Altta bu arada şeyler var. Köylüler. Ha bak ya kedi gitti ya. İşte ben kediye üzülüyorum. Golemi siktir et. Kediye üzülüyorum. Üf. Bu da yanıp yanıp sönüyor anasını satayım. Mayla yanıyor. 45'ten kaça çıkmış lan çok merak ettim.
45'ten 55 oy ay maşallah. Bayağı da gülümüz oldu lan. İşte ben demir bloklarını nereden buluyorsan ne buradan buluyorum. Zaten ilk bölümden bunu yaptım. Şu an 6. bölüm mü? Yok lan. 10. mu? 11. mi ne? O biçim bölümdeyim. İçi böyle. Eşit yapmaya çalıştım şunları. Herhalde eşit, bilmiyorum ya. Şuna koy şunu. Arkadaşlar yeni 1.20'de geldi. Şunlar bak. Aldım. Gördün? Yani sadece üstüne tıklıyorum. Buraya koydum. Buraya koydum. Aynısını karşıya da yaptım. Bunları yapmak biraz zor oluyor. Büyülü, koruma, koruma dörtlük. Nedir artık var. Burada da aynısı var. Elması tamam. Arkadaşlar burada aynıları var. Onları yapa yapa götüm biraz çıkar. Evet, burada mızraklarımız kardeş. Aynı şekilde burada da. Arkadaşlar Warden'dan şöyle 6-5 6-7 kere öldüm. Warden da var. Sağ ol, biliyorsan şunları kazana kadar nedir kazmayla 35 yılda kazdım. Şuna bak. 2 yılda kazanıyor. Ama geliyor sağ olsun. 35 yılda kazılıyor. Kafanızı yormayayım. Kırılmaz gibi bir şey o da. 3 yılda kırılıyor. Arkadaşlar şimdi benim aklıma Fener'den bir ay neydi lan? Bir Netherite'den bir fener yapayım değil mi? Onu da acele koyarım. Ama biraz fazla blok gerektirir. Ha şöyle yeter. Benim bir tane arkadaşlar gizli yerim, kimseye söylemeyeceğim. 64 tane şeyim var benim orada. 64 tane neydi lan, fenerim vardı. O yüzden ben 2 dakika bak şöyle gideceğim fıçık diye aynı yerimde şöyle yine geri duracağım. Evet arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim ama 4 tane aldım da. Dışarıda böyle yine duramadım çünkü dışarıda creeper vardı, yine patlamasını istemiyorum. Akşam olmuş herhalde. Evet bak. Hem de akşam olmuş.
Anasını evde bir tane arı var. Gitmiyor, bız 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 cız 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 cız. Bir gün sokacak beni. Arı mıdır la? Sinekmiş. Evet arkadaşlar, 4 tane aldım. Uçarak mı gitsem? Ağzıma sıçmasın da creeper. Bismillah. Allah. Dur lan, niye uçmuyor anasını satayım. Ananı. Ananı yapayım. Creeper yokmuş lan, kurtulduk anasını. Altıma sıçtım da. Arkadaşlar, Minecraft'ta en korktuğunuz hayvan yorumlarda yazınız. Benim Creeper. Şaka lan şaka, Wither. Benim bir Wither, bir Wither ne anasını. Bir Wither var. Bir de şey var. Creeper var. Diğerlerinden Warden hiç korkmam. Ama ölürüm. <laughs> Warden'dan korkmam ama ölürüm, o var. Şimdi büyük yapacağımız için birazcık kazıyoruz. Ne yapalım? Çiçek varmış. Ekelim mi? Çok büyük kazmayacağım oraya kadar. 2 blokluk kazacağım. Tamam. Arkadaşlar, sanki birisi benim serverımda beni izliyormuş gibi hissediyorum. Arkadaşlar, bu arada bunu yayınlayacağım. Yani şöyle açıklamadaki linke bırakacağım bunu. Gelmek isteyen gelecek. Tam buraya kadar yeter. Böyle yine gidelim şimdi. Arkadaşlar, şanslı olan bir kişiye bu sunucunun patronluğunu ele vereceğim. Yani mesela sunucuda hile yapanları o kontrol edecek. Şey yapanları o kontrol edecek. Her şey mesela. Game mode'a geçenek, elmas alan, zümrüt alan falan varsa alıp cezalandırır. Katman kayasının arasına koyacak bir iki günlük.
Aynı şey gibi. YouTube'dakiler gibi anasını. Bismillah, şimdi şuraya bir ilk dokunuşları. Kaçtık bu? 5 yok. 6 7 8'lik olacak. 6 7 8 4 5 6. Bence netherite yetmeyecek ama. Harcamak da istemiyorum ha. Şu bir bloğu zar zor buluyorlar anasını satayım. Yayıncıyım kardeşim. Yayında kasıyorum. Şuna bak anasını satayım. Ne şeyi vardı ama. Şunu at. Kurtulduk. Burada var. Envanterimde 64 tane saklıyormuşum. Anasını şimdi bunu kırarak 2 saat. Büyülü kazma yapacağım artık. Vallahi zırhlarım büyülü ama. Bir dahaki bölümde eşyalarımı büyülerim. Arkadaşlar uzun zamandır video hiç atmadım. Hiç. İzlemeyi de bıraktılar neredeyse. Biz işimize bakalım. Yorum ve like patlatın diyeyim ben. Böyle. Tamam yetti ya. Anasını avradını, teyzesini, yengesini. Ana. Lan ben nereye koyacağım? Yanlış yapmışım. Şöyle yapsam. Sonra bir tane de yana getireceğim. Şöyle. O daha çok var anasını. Ben bir tane daha 64'ü kırıp geleyim. Ya naneyi yedik. Burada ejderhayı da kestim. Aslında kaç level oluyorsunuz? 50 ya da en fazla 40, 40 mı 48 mi ne? Öyle bir level alıyorsunuz. Ama ben şöyle yaptım. Yani şey de oluyor. Hayvan kese kese 30-20 level aldım.
Evet, bunu da koyduk. Hadi lan, bu sefer yapacağım. Ve tam ortasına fenere bitti. Kurtuldum anasını satayım. Şimdi arkadaşlar bir tanesini dönüştürelim. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar kuvvet var. Zıplama artırma, dayanıklılık, çabuk, hız. Ben çabuğu alayım. Tamam. Sonsuza kadar çabuktuk ben de. Yanına daha zümrüt yapacağım. Elmas yapacağım. Onlara hız, kuvvet, zıplama arttırma. Her şey. Burada bunun üstüne bir tane cam koyacağım. Mor mu, beyaz mı, sarı mı? Sarı kırmızı yaparım. Galatasaraylıyım bu arada ben. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Videoyu kapatalım ben şimdilik. Şunu şuraya koyayım. Bu da böyle dursun. Toprağı nereye? Toprağı. Bu toprak şalkırı olsun şu. Şu toprak şalkırı. Toprak şalkırı. Sapkuru. <laughs> Aynen aynen. Aynen. Arkadaşlar ben yayında yayın açacağım bir tane. Bir tane. Bir tane ne tövbe. Onda da şey yaparız arkadaşlar. Ne yaparız? Onu ben de bilmiyorum. Boşver. Hadi biz burada videoyu bitirelim. Görüşürüz.